Merhaba canlar.
Merhaba canlar. Uzun bir aradan sonra bir Biz Bize programında yeniden birlikteyiz. Bu arayı eğitimlerimizin hazırlığı için verdik. Buradan başında küçük bir duyuru da yapmak istiyorum. Ramazan'a kadar eğitimleri bitirelim ki diye düşündük. Ramazan'da Füsusül Hikem okuması yapalım. Her iki günde bir yapacağız, değil mi hocam?
Evet, her iki günde bir yapmayı niyet ediyoruz. Bakalım sürdürebildiğimiz kadar hem canlı okuyalım hem üzerinde konuşalım diye düşünmüştük.
Kesinlikle.
Gerçekleştirmeye inşallah diliyorum.
İnşallah. Gelmek isteyen herkes de gelebilir. Instagram'dan linkini paylaşıyor olacağız. Kapımız, gönlümüz herkese açık bu Ramazan.
Neden Füsusül Hikem?
Neden hocam?
Biz Fütuhat okumalarına başlamıştık biliyorsunuz ama Fütuhat çok uzun, 18 cilt oluyor kendisi. Şu an biz 4'te 5'te herhalde bıraktık. Devam edeceğiz oraya da okumalara da ama ancak Füsus'ta benim hep şey çok ayrıntıda merak ettiğim, hani öyle üzerinden bir kez geçtim ama derin olarak okuyup konuşacağımız güzel bir kaynak.
Hı hı.
Muhittin İbn Arabi'ye Mekke'de Hazreti Muhammed rüyasına girerek o kitabı uzattığını, evet, söylüyor. O da Muhittin İbn Arabi'de hiçbir şeyine dokunmadan, içeriğine dokunmadan, altında farklı yorumları var ama o üst tarafı dokunulmadığı o taraf olduğunu söyleyerek kitap kitap haline getirip tamamlamış. O yüzden de önemli diye düşünüyorum. Tabii hani karşı çıkanlar da var, kabul edenler de var. Biraz bilinç seviyesine ve bakış açısına göre değişiyor bu konuda. Merak edenler katılabilirler. Onun için ayrı bir Zoom linki zaten veririz başlamadan önce. Mart'ta biz de böyle bir şey yapalım dedik Ramazan'da.
Evet, Ramazan'ın bereketiyle ve o birlik, beraberlik enerjisiyle bakalım Füsusül Hikem bizde nasıl açılacak diyerek niyet edelim.
Evet.
Ve gelelim bugünkü konumuza. Dikkatin neredeyse odağın oradadır. Neye bakarsan onu büyütürsün kısmında biraz bunun üzerine konuşalım diye düşündük. Ne dersiniz hocam? Dikkatin neredeyse odağın oradadırdan ne anlamalıyız?
Tabii bunun en alt versiyonuna kadar inecek olursak bakış varsa gerçeklik var. E, bakış yoksa hiçbir şey yok.
<laughs>
Ne demek bu? Gözlemci varsa çift yarık deneyini herhalde az çok bu konularla uğraşanlar, merak edenler izlemişlerdir diye düşünüyorum. Gözlemcinin olmadığı zaman o çift yarıkta her şey potansiyelken, dalga özelliği gösteriyorken devreye gözlemciyi soktuğumuzda ne oluyor? Parçacık halini alıyor görüntü. Dolayısıyla bu ne demek?
Bakış varsa gerçeklik var. Yani bu realitede gördüklerin var. Bakış yoksa her şey potansiyel olarak var oluyor demek kuantumda da. Çok büyük bir şey aslında bu. Hani sır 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 diye herkes böyle anonslar ediyor ya. Yani esas sır burası. Sen bakarken bir şey var, sen bakmıyorken hiçbir şey yok. Ne demek bu? Her şeyi sen aslında olan kodlarına göre var ediyorsun.
Oluştu.
Neyi görmek istiyorsan onu görüyorsun.
Hı hı.
İstiyorsan kelimesi bu şu andaki isteğin olmayabilir. Gelecek, geçmişten itibaren veya kodlarını biriktirdiğinden itibaren onların sonuçlarını görüyorsun diyebiliriz baktığında. Bir daha cümleni alayım. Bakışın.
Dikkatin neredeyse odağın oradadır.
Tamam. Bu da şunun için daha çok kullanılıyor. Sen nereye bakıyorsan enerjin de orada.
Hı hı.
Hepimiz enerjiyiz. Gördüğümüz her şey enerji. Bizler de enerjiyiz. Ee, bunu defalarca kez söyledik zaten.
Hı
Sen nereye bakıyorsan enerjisel olarak oradasın zaten.
hı.
Oradaysan ne yaparsın? Orayı büyütürsün. Enerji olarak oradasın ve orayı büyütürsün. Bu bizim için önemli mi? Niçin bu bilgiyi şimdi konuşuyoruz? Sen sürekli şikayet kısmına odaklanırsan, enerjin orada olursa ne oluyor? Şikayetin büyüyor alanı.
Yok. Hı hı.
Evet. <clears throat> Bunu da tabii en temeline gidecek olursak her şey bir frekans ya. E sen şikayet kısmında kaldığında o Hawkins bilinç haritasına göre 200'ün altındasın.
Hı hı.
Şikayettesin, memnun değilsin hayattan. Daha bir cesareti bile geçememişsin. E ne oluyor o zaman?
Hı hı.
200'ün altındaysan 200'ün altındaki şeyleri çekiyorsun hayatına. Onlarla eşleşiyor. Çekim yasasını da hadi burada söyleyelim.
Hı hı.
Onlarla eşleşiyor ve sürekli sana şikayet edici şeyler getiriyor.
Olaylar. Hı hı.
Evet. Dolayısıyla odağın neredeyse enerjin orada ve orayı büyütüyorsun. Bu çok net. Farkına var. Evet, gidebiliriz gün içerisinde. Çünkü yani geçmişten getirdiğimiz o kodlar bizi götürebilir. Zihin hiç susmuyor. Yani zihni susturabilmek marifet zaten. Zihin gittiğinde fark et ve çık oradan. Fark et ve çık. Bunu birkaç sefer yaptığında zaten orayı durdurmayı, oradan çıkmayı başarabileceksin diye söyleyebiliriz.
Hı.
Sürekli biz dikkatimizi o zaman şikayet etmemeye, şükretmeye verdiğimizde bu bizde otomatik bir refleks haline gelecek ve biz de artık sanki böyle bir yerde durdurmuş ve oradan sonrasını şükürle, sevgiyle ya da olumlu düşüncelerle oluşturmaya devam ediyor oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Süper.
Yani şükür değilse dikkatin, ne yapacaksın? Orayı büyüteceksin.
Şükredecek şeyler gelecek hayat.
Neye şükredelim ki biz? İşte şu yokluk. Neye şükretmeyelim ki?
Evet.
Bir bak bakalım.
Hı hı.
Öyle büyük bir organizasyonsun ki gözlerin, kulakların, duyuların, vücudun, elin, ayakların, şu anda her şeye sahipsin.
Hı hı.
Sahip olduğun için de bunun farkında değilsin ne kadar değerli olduğunu. Ancak kaybedildiğinde zaten değerli olduğu anlaşılıyor bizler tarafından. İşte kaybedilmeden bu kısmına, şükür kısmına geçip bunları farkına varmak ve orayı büyütmek önemli. Tabii bu sadece bedensel uzuvların, bedensel varlığın değil. İşte bugün sahip olduğun dostların, e, ailen, işin, sahip olduğun para miktarı, yapabildiğin, yani her şeye, elinde olan her şeye şükran enerjisiyle yaklaşırsan ne diyor o zaman sistem?
Hı
Tamam, verdiğimizin kıymeti biliniyor.
hı. Hı
Farkında. Bunu biraz daha çoğaltalım o zaman. Yani sistem, yaradan, her buraya neyi koymak istiyorsanız o kısmında sen neredeysen, enerjin neredeyse senin onu istediğini zaten düşünüyor.
hı.
Şikayetse şikayet, şükran enerjisi ise şükran. Ne, neyi istediğine göre de onu çoğaltıyor sistem.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar kolay aslında.
Bu kadar kolayken biz farkında olmadan, fark etmeden kendi kendimize aslında hayatı biraz zorlaştırabiliyoruz. Ancak bu bilgilerle devam edebilirsek, yani dediniz ki enerji her şey, biz gözlemlediğimizde şekilleniyor, suretleniyor o enerji. O zaman ben bunun bilinciyle dikkatimi, daha doğrusu bakışımı olumlu tarafa çevireceğim. Bunu yapabilmek için de şükürde olacağım ki önce kendi frekansımı yükselteceğim. Otomatik olarak da hayatıma o şükrettiğim şeyler gelmeye başlayacak.
Evet. Onun için zaten hani bu alanda yok. Her giren bir şükür listesi yapar. İşte bu listenin üzerinden geçilir. Yani pratik uygulanabilir. <clears throat> Yani ben liste falan yapan taraflarda değilim de. Ama otur şöyle bir kendine ayır 10 dakika. Bir neye sahipsin? Şu anda neyin var? Bunları bir düşün ve her olana şükret ve onun çoğaldığını da, çok kısa zamanda çoğaldığını da göreceksin.
Hı.
Şuna benziyor hocam, hani böyle bu bardağın içinde çay dolu olsa ben su dökmeye başladığımda döküş hızıma göre önünde sonunda artık bardakta sadece su kalacak. O zaman ben burada da çok güzel ve çok pratik bir bilgi var aslında. Gelişmek adına kendi içime sürekli bakıp bazı kod ve kalıpları ya da geçmişten getirdiğim alışkanlıkları değiştirmek, tabii ki bunu da yapalım parantez içinde, le uğraşmaktansa şükre geçip mutluluk tarafından, huzur tarafından bakıp bardağın içine onu dökmeye devam ettiğimde otomatik olarak o kod ve kalıplarım da değişip dönüşmeye başlayacak. Doğru mu?
Doğru. Ya bunlar şey değil, Ütopya değil bunların hiçbiri. Bunlar evrensel yasaların sonuçları zaten.
Evet, harika. Teşekkür ediyorum hocam.
Hiçbir şey değil.
Kendinize çok iyi bakın. Dikkatinizin nerede olduğunun da farkında olun. Ve bu video sizin hoşunuza gittiyse lütfen kanalımızı beğenerek ve takip ederek de bize destek olun. Teşekkür ediyoruz. Hoşça
Hoşça kalın.